Merhaba arkadaşlar. Mersin Üniversitesi Erdemli Uygulamalı ve Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu'nun BST217 BTS217 kodlu internet programcılığının 10. haftası dersine başlıyoruz. Geçen dersimizde ne yaptık? Bununla ilgili hatırlayalım. SQL bağlantılarından ve MS SQL bağlantılarından bahsettik. MySQL bağlantısında arkadaşlar nasıl bağlantı oluşturacağımızı PHP ile, ASP.NET'te de MS SQL'e nasıl bağlantı oluşturacağımızla ilgili bilgileri verdik. Şimdi bu dersimizde artık bir web geliştirmede etik web geliştirme kuralları nelerdir? Bununla ilgili bilgi vereceğiz. Özellikle internet programcılığında en gerekli bilgilerden birisi de budur arkadaşlar. Şimdi bu konuda vereceğimiz bilgiler EDRI organizasyonunun bilgileridir. Onun derlediği bilgilerdir. Bu bilgileri yine en güncel bilgileri EDRI.org'dan alabilirsiniz. Nedir? Öncelikle bilgiyi başlayalım arkadaşlar. Güvenlik aslında çok basit bir süreçtir. Karmaşık olan şey ise ihlalden sonraki temizliktir diye başlıyoruz. Şimdi bir web sitesi geliştirirken arkadaşlar mutlaka öncelikle güvenliği almalıyız ve güvenliği sağlamalıyız. Bu güvenliği sağlamadığımız zaman işte bir ihlal oluştuğunda, web sitemizde bir ihlal oluştuğunda işte o zaman asıl başımızı ağrıtan şeyler bunlardır. Sitenizi ziyaret edenlere saygı göstermek aynı zamanda veri koruma mevzuatlarına uymaya yönelik büyük bir adım atma anlamına da geliyor demiş. Nedir? Bu özellikle arkadaşlar sizin sitenize giren kişilerin site ziyaretinde sizin bir müşteriniz olarak düşündüğünüzde onlar da hani müşteri veli nimetinizdir kavramından gelerek en önemli saygıyı hak ediyor ziyaretçilerimiz. Onların bilgilerinin üçüncü şahıslara sızdırılmaması gerekiyor. Buna özen göstermeliyiz. Herhangi bir özensizlikte, web sitemizdeki özensizlikte arkadaşlar verileri, müşterilerimizin ya da ziyaretçilerimizin verileri üçüncü şahısların eline geçtiği zaman güvenilirliğimizi yitiriyoruz. Güncel konularda özellikle buna hepimiz karşılaşıyoruz bununla ilgili arkadaşlar. Bu nedir peki? Bir web sitesi biliyorsunuz neredeyse canlı gibidir. Bu çoğunlukla sitenin kendisi statik değildir ve dinamik özelliklerine ek olarak sitenin çevresi de sürekli değişime uğrar. Google'ın ilk çıktığı zamanlarda hani belki hatırlamazsınız bile çok sade, basit ama yine Sayfanın arkadaşlar tasarımında basit bir tasarım vardı. Ama şöyle söyleyelim, ilk aylarında arkadaşlar 25 milyon sayfayı adresleyebiliyordu yine. Günümüzde ise yine çok daha sade bir hale geldi ve güvenliği arttırdı. Bu ne demek? Özellikle işte belirttiğimiz gibi canlı gibi her gün kendini geliştiriyor. Çevresi de gelişiyor. Bu sitemizlerin bağlı olduğu, kendi oluşturacağımız siteler için de gerekli. Bir web sitesini ziyaret edenler çok çeşitli olabiliyor. Nedir bunlar? İşte farklı ülkelerden insanlar olabiliyor, farklı kaynağı kullananlar olabiliyor, farklı çeşitli hizmetlere ve kaynaklara bağlanabiliyor birçok web sitesi. Müşterileriniz bir cep telefonundan bağlanabiliyor, tabletten bağlanabiliyor. Dizüstü bilgisayar, yani donanımsal olarak farklı cihazlar kullanabiliyor. Aynı zamanda işletim sistemleri farklı olabiliyor. Güvenlik konusunda bilgileri olabiliyor, olmayabiliyor. Yaş grupları farklı olabiliyor. İşte 60 yaşın üstünde, 50 yaşın üstündeki insanların güvenlikle ilgili bilgileri olmayabiliyor. Daha işte dün haberlerde görünen, karşınıza çıkan işte bir olayda diyor ki kullanıcılara bilgiler e-postasıyla bildirilecektir. Birçok kullanıcı akıllı telefon kullandığını biliyor, akıllı telefonu kullanıyor ve akıllı telefonlarda bir e-posta adresinin olma zorunluluğundan haberi yok. Yani kullandıkları akıllı telefonlarda bir e-posta olduğundan haberi yok ve röportaja konu olan kişilerin çoğu diyor ki benim bir e-postam yok. Elinde akıllı telefon var, benim e-postam yok. Bazıları diyor ki ya benim e-postam vardır büyük ihtimalle ama ben hiç kontrol etmiyorum. İşte sizin sitelerinize bağlanacak kişilerin de hangi düzeyde bilgiye sahip olduğunu bilemezsiniz. Siz her düzeydeki kişileri düşünerek arkadaşlar web sitenizi geliştirmede bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle site geliştiricilerinin bedava olan içerikleri kullanması, bu kaynakları arkadaşlar kullanırken tasarladıkları web sitelerinde kullanmalar giderek yaygınlaşıyor. Hani bedava kavramlı tabirler. Bunlar da arkadaşlar bazı kaynakların ve servislerin özellikle de bilgi oburu internet şirketleri tarafından sağlananlar kişisel veri gizliliğinin altını oyabiliyor. Size bedava sunulan hizmetin arka planda sizin müşterilerinizin, sizin web sitenize ziyaret eden kişilerin bilgilerini aldığını bilmeniz gerekir. Bunu sizin ziyaretçilerinize bildirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başka servisler güvenlik üzerine olumsuz etkilere sahip olabiliyorlar. Ücretli veya ücretsiz hizmet aldığınız servislerin arkadaşlar ne derecede güvenli olduğundan emin olmanız, bunlarla ilgili bilgileri takip etmeniz sizin ve site ziyaretçileriniz için önemli. Bir sorunla ilgili farkındalık genel olarak az. Biraz önce dediğimiz gibi e-postayı kullandığı halde e-postadan haberi olmayan kullanıcılar var. Bir sorunları açıklamak veya bir sorunu gidermekle ilgili çözümler size önereceğiz. Şimdi özellikle arkadaşlar nedir beklentiler? Bir web sitesinin ziyaretçileri bir dizi haklı beklentilere sahiptir. Öncelikle güvende olmak isterler. Karşınıza böyle bir işte bağlantınız gizli değil gibi bir uyarı çıktığı zaman bu sizin sitenizin veya bağlantının, tabii kişinin bağlantısı değil, sizin sitenizin bir eksi puanıdır. Kullanıcı bağlantınız gizli değil ibaresini gördüğü zaman sizin sitenizde çok elzem bir ihtiyacını karşılayacak bir şey yoksa ziyareti kapatır arkadaşlar. Gizliliklerine müşteriler veya ziyaretçiler gizliliklerine de saygı duyulmasını isterler arkadaşlar. Özellikle günümüzde bu konuda çalışmalar çok. Güvenilirlik ve güvenlik özellikle en çok ihtiyaç duyulan şey, pardon, güvenilirlik ve güvenlik özellikle çok dikkat edeceğimiz noktalardan birisi. Mevcut sosyal ve siyasal iklimde günümüzde arkadaşlar çoğu insan doğruluk ve güvenilirlik hakkında endişeli. Bir kullanıcı siteden indirilen bir yazılıma ne kadar güvenmelidir sorusunun cevabını burada vermemiz gerekiyor. Site üzerinde sağlanan linklere ne kadar güvenmelidir? Bunu özellikle kullanıcılar bu konularda sıkıntılar yaşayabiliyor. Tabii bilinçsiz kullanıcılar da var. Siz o özellikle biliyorsunuz en büyük sıkıntılardan birisi güncel konularda işte bir en çok oyunlarda karşımıza çıkan sitenize koyacağınız işte oyun hileleri gibi kavramlarda sizin sitenizin güvenilirliğinin azaldığını bilin. Çünkü kullanıcılar özellikle işte oyun hileleri gibi bilgi araştırmasında bulunan içeriklerin %99'unun virüs veya trojan içerdiğini Sonradan fark ediyor. Bilgisayarlarının yavaşlamasından fark ediyor. Veya işte bilgisayarcıya götürüp bunu format attırma ihtiyacı duyuyor. Daha sonra tekrar aynı şekilde başına geldiğinde veya sizin sitenize girdiğinde bu sefer tedbir alıp antivirüs yükleyip sizin sitenize girdiğinde sitenin biraz önceki gibi işte gizlilik sağlamadığını veya işte içeriğin zararlı içerik barındırabildiği gibi bilgileri aldığı zaman arkadaşlar kullanıcılar sizin sitenizi ziyaret etmesi azalabilir. Artı arama motorları, özellikle Google bu tür siteleri arama sonuçlarından çıkartabiliyor arkadaşlar. Buna da yani bilginiz olsun bu konuda da. Emniyet, özellikle güvenlik konusunda işte sitenin emniyeti bir sistemin zarar vermeyeceğinden emin olmalı. Güvenlik de sistemi kaza veya saldırı sonucu zarara uğratmaktan korumalı. Sizin siteniz dahil arkadaşlar. Sistem bileşenlerinin hatalarına karşı, özellikle başka saldırılara karşı sistemler ve servisler ayakta kalabilmeli. Sizin hizmet aldığınız hosting firmaları da bu konuda size bu güvenceyi sağlamalı arkadaşlar. Tabii diyeceksiniz ki hocam en güvenilir hosting firmaları bile bazen sekteye uğrayabiliyor, açıklar çıkabiliyor. Tabii bu özellikle verdiğiniz ücretin karşılığını da sizde beklentiniz olmalı. Bedava dediğiniz zaman da işte sıkıntı sizin bilgilerinizi ve ziyaretçilerinizin bilgilerini kullanıcıların kullanmasından ötürü bu bedava hizmet veren firmalar sizin de sitenizin güvenilirliğini arkadaşlar düşürüyor. Şimdi özellikle kişisel veriler ve genel veri koruma tüzüğü var biliyorsunuz. Avrupa'da GDPR diye geçiyor, Türkiye'de KVKK diye geçiyor. Kişisel Verileri Koruma Kanunu diye geçiyor arkadaşlar. 25 Eylül 2020 tarihli bir haberde Kişisel Verileri Koruma Kurumu tarafından 2020 yılı içerisinde verilen cezaları şöyle bir baktığınız zaman işte bir avukat arkadaşlar kendi sistemine sızılması sonucu 50 bin lira para cezası ödemiş. Bir eğitim kurumu yine 50 bin lira para cezası ödemiş. Bir banka 50 bin lira para cezası ödemiş. Bir sigorta acentesi yine 22.500 lira ceza ödemiş. Şimdi bunları arttırabilirsiniz. 19 tane cezadan 6.870.500 liralık ceza kesilmiş. Şimdi şöyle bir düşünün arkadaşlar. Bir banka 50 bin liralık cezayı ödemesinde hiçbir sıkıntı olmaz. Yani bu cezayı rahatlıkla ödeyebilir. Ama bir avukatın 50 bin liralık cezayı ödemesi Veya bir spor salonunun 225 bin liralık cezayı ödemesi mali külfet getirmektedir. İşte burada kullanıcı verilerinin önemi burada belli oluyor arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? İşte biz özellikle kişisel verileri koruma açısından oluşturduğumuz sitelerde mutlaka tedbirlerimizi buna göre almamız gerekiyor. Online satış yapan bir veri sorumlusunun aldığı 1 milyon 200 bin liralık ceza, yine bakın cezanın büyüklüğü arkadaşlar, bir online satış yapan bir şirkette bile 1 milyon 200 bin liralık ceza çok yüksek bir cezadır. Bu mutlaka şirketin yıllık cirosunda negatife dönüşe sebep olabilecek bir etkidir. Bir eczane bakın, bunlar yine kurumsal büyük bankanın veya sigorta acentesinin online satış yapan bir şirketin, bunlar online büyük firmalar ama işte bir eczanenin, bir avukatın, bakın yine bir avukata 125 bin liralık ceza kesilmesi bu kişiyi ekonomik olarak zor duruma sokabilecektir. Biz burada neye dikkat etmeliyiz? Oluşturacağımız sitelerde mutlaka ve mutlaka arkadaşlar KVKK dediğimiz Türkiye için, Avrupa'ya eğer uluslararası yayın yapan bir site oluşturacaksanız o zaman Avrupa Birliği'nin GDPR'sine, Amerika'nın işte yasalarına uygun tedbirleri almamız gerekiyor. Hani her gün haberlerde hemen hemen duyarsınız. İşte Avrupa Birliği şu firmaya ceza kesti, kişisel verileri korumadığı için. İşte İngiltere şu firmaya ceza kesti. Avrupa Birliği, Türkiye bu cezayı işte en son yanlış hatırlamıyorsam sosyal medya kuruluşlarına cezalar kesiyor. Buradaki sebepler nedir? Genellikle işte kişisel verilerin kendi ülkesinde tutulmasını istiyor birçok firma, birçok ülke arkadaşlar. Biz de burada buna dikkat ederek geliştirdiğimiz sitelerde mutlaka verilerimizi yerel sunucularda barındırmayı tercih edeceğiz. Tabii yerel sunucularda barındırırken de gerekli tedbirleri almamız gerekiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi Avrupa Birliği'nde GDPR yasalarını bilmemiz gerekiyor. Türkiye'de KVKK'yı bilmemiz gerekiyor. Amerika'da PLL denilen bir kişisel olarak tanımlanabilir bilgiler kimliği var. Bunlarla ilgili bilgileri bilmemiz gerekiyor.
Bileceksiniz de diyeceksiniz ki ya hocam bunları ben web sitesi geliştirirken bir de bunlara dönecek olursam ben avukatlık da okumam, hukuk da okumam gerekir. O zaman hukuk okumak zorunluluğumuz yok. Ne yapacağız? Bu konuda bilgili bir hukuk firmasından veya bir avukattan veya bu konuda hizmet veren kuruluşlardan destek almamız gerekecek. İşte günümüz, yani bundan 5-10 yıl öncesine kadar arkadaşlar KVKK ya da GDPR ile ilgili çok fazla şeyler yoktu, sıkılaştırmalar yoktu. Hatta birçok kullanıcı ya da birçok web sitesi geliştiricisi bir forum sitesi açarak burada işte programlar sunuyordu, burada içerik geliştiriyordu. En çok kullanılanlardan birisi işte kaçak diyelim videolar, filmler, dizileri yayınlıyorlardı ve bunları indirmek için ne yapıyordu? Foruma üyelik zorunluluğu getiriyorlar. Nedir peki buradaki foruma üyelik zorunluluğu? Kullanıcıların işte e-posta bilgilerini, cep telefonu bilgilerini, kişisel verilerini alıyorlardı ve 3 gün sonra bunu dark web dediğimiz webin karanlık noktaları dediğimiz, daha doğrusu hackerlara bu bilgileri satıyorlardı. Satılan en kolay bilgilerden birisi şifreler. Yani bir şifre kütüphanesi oluşturarak hackerların şifreleri daha çok çabuk kırmalarını sağlayacak bilgiyi ediniyorlardı. Reklam, yani spam mail dediğimiz günümüzde özellikle reklam amaçlı içeriklerin gönderilmesini sağlayan bilgiler için e-postaların bilgilerini alıyorlar. Ama son 5-10 yıldır işte GDPR dediğimiz veya Türkiye'deki KVKK dediğimiz kavramlar, kanunlarla arkadaşlar bu tür içeriklerin satışını azaltılmaya çalışılıyor. Bu tabii ki kişisel verileri korumaya yönelik tedbirler. Bizim de geliştireceğimiz web sitelerinde bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle kullanıcıdan bir veri istiyorsak buna çok dikkatli bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Neler yapmamız gerekir? Mesela genel öneriler var bu konuda. Nedir bunlardan birisi? Veri işlemeyi mümkün olduğu kadar bireylerin kendi cihazları üzerinde yapmasını sağlayacaksınız. Yani siz kendi sitenizde bilgileri tutmayı çok tercih etmeyeceksiniz. Bu konuda geçen derslerimizin birisinde gelmişti. Kredi kartı bilgileri hocam nasıl barındırılıyor?
Şimdi kredi kartı bilgilerini arkadaşlar sitelerine, alışveriş sitelerinin özellikle hiçbiri barındırmaz. Çünkü kredi kartı bilgisi çok tehlikeli bilgidir. Parasal işlem yapmayı olanak kıldığı için, yapmaya olanak kıldığı için arkadaşlar hiçbir web sitesi kredi kartı bilgilerini barındırmaz. Barındırdığı an hem kendisi suçlu duruma düşer hem de çalındığı zaman arkadaşlar çok yüksek miktarlarda cezalar öder. Bütün zararları karşılamak zorunda kalır. O yüzden siz de aldığınız verileri mutlaka ve mutlaka almadan önce bu bilgi kullanıcının kendi bilgisayarında, kendi cihazında işlenebilir mi? Buna bakmanız gerekiyor. Kullanıcı verisiyle eğer iş yapacaksanız o zaman şifreleme kullanacaksınız. Yani end-to-end dediğimiz uçtan uca şifrelemeyi sağlayacaksınız. Bunu da en basitinde HTTPS dediğimiz secret yani security HTTP kullanmanız tavsiye edilir. Bunun amacı kişisel verilerin kolayca görünmemesidir. Yani internet ortamında hackerlar tarafından kolayca elde edilememesini sağlamak içindir bunun amacı. Mümkün olduğunca da arkadaşlar veriyi azaltma yöntemleri kullanacaksınız. Yani sadece işlem görmesi gereken veriyi işleyin. Kullanıcının yaşının, işte cep telefonu bilgisinin veya konumunun sizin için önemi yoksa bunları kullanmayacaksınız, işlemeyeceksiniz, istemeyeceksiniz arkadaşlar. Web sitenizde istemeyeceksiniz. Yani özellikle birçok sitede bu bilgi verilir. Siz siteye abonelikle veya sitede bir konum bilgisiyle iş yapma ihtiyacı duyduğunuz zaman hemen tarayıcının üstünde bu web sitesi konumunuza erişmek istiyor diye bir uyarı çıkar. Bu dediğim gibi sizin için gerekli olan bir içerik değilse hiç istememeniz daha doğru. Çünkü kullanıcının konumunu bile almanız özellikle, özellikle kişisel veridir ve kanunlarımızda gereksiz yere kullanılan verilerin cezası olduğunu bilin arkadaşlar. Başka işte mesela en iyi çözümler için sık sık birinci parti kaynak kullanın. Yani kendi yönettiğiniz kaynakları kullanın. Üçüncü parti çözümlerden kaçının. Yani her şeyi kendi sunucunuzda yönetmeye çalışın arkadaşlar. Buna üçüncü parti kod ve içerikler de dahil bunları, yani dış bağlantı vererek veri çekmek yerine kendi sunucunuzda üçüncü parti hizmetleri de kendi sunucunuzda barındırın. Nedir bunlar? İşte cookie'ler ki günümüzde cookie'lerin bile kullanımını azaltmak zorundayız.
CSS dosyaları arkadaşlar. CSS dosyalarının özellikle dış veri bağlantısından çekmek, evet güncel olarak hataların giderilerek hemen işlenmesini sağlar ama bu aradaki bağlantıda CSS'in arasına kaynak yapılması, hacker tarafından man in the middle denilen kavramla araya girerek CSS'e farklı kodlar ekleyerek sizin sitenizi başka amaçlarda kullanmalarına neden olabilirler. Yine kullanacağınız görsellerin de yine kendi sitenizde barındırmanız tavsiye ediliyor arkadaşlar. Evet. Diğer dersimizde bu konuya devam edeceğiz. İkinci dersimizde görüşelim arkadaşlar. Bu dersi bitiriyorum ben.